C H P Genel Başkanı Özgür Özel, en düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı, bu sınırın altında hiçbir maaş kalmamalı şeklindeki açıklamasında, Türkiye'yi yirmi yılı aşkın süredir yöneten hükümetin ülkeyi derin bir ekonomik krize sürüklediğini savundu. Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen emekli buluşmasında yaptığı konuşmada, anayasa ve kanunların göz ardı edildiği, hak aramanın ortadan kalktığı bir ortamda ekonominin bu durumda olmasının şaşırtıcı olmadığını belirten Özel, toplumun her kesiminin zor durumda olduğunu, ancak en büyük sıkıntıyı uzun yıllar ülkesi için çalışan ve artık rahatlamayı hak eden emeklilerin yaşadığını ifade etti. Özgür Özel, emeklilere yönelik zorlayıcı bir yaklaşımla karşı karşıya olduklarını dile getirerek, emekliler, ömrü boyunca bu ülke için çalıştılar, aileleri ve evlatlar için mücadele verdiler. Birçoğu emeklilik sonrasında rahat bir hayat sürmeyi hak ederken, hala bilmedikleri işleri yaparak ek gelir elde etmek zorunda kalıyorlar. Peki, neden? İşte bu anlayış, emeklilerin hayatını zehir ediyor. İşsiz bir çocuğun bakımı için, torunlara destek olabilmek adına emekliler ek işlere yöneliyorlar, şeklinde konuştu. Özel, yabancı ülkelerden emekli maaşı alanların Türkiye'de lüks tatiller yapabildiğini, ancak Türkiye'deki emeklinin dahi parka çıkma konusunda tereddüt yaşadığını ifade etti. Emeklilerin hayatlarını zorlaştıran bir anlayışla karşı karşıya olduklarını belirten Özel, emekliye bayram ikramiyesini gündeme getirdiklerinde alay edenlerin daha sonra bu ikramiyeyi verdiğini, ancak bu ikramiyenin yetersiz olduğunu belirtti. Özgür Özel, emeklilerin karşılaştığı bir dizi sorun olduğunu belirterek şunları dile getirdi. Emeklilerin genel olarak karşılaştığı en büyük sorun, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK adlı kurumun gerçekleri çarpıtan ve düşük gösteren veriler sunmasıdır. Bu kurum adeta her bireyin cebine elini atan bir hırsız gibi hareket ediyor, oradan para çalıyor. Gerçek enflasyon yüzde yüz yirmi yedi iken, resmi olarak açıklanan enflasyonu yüzde altmış dört olarak sunuyorlar. Emeklilere zam yapılırken bu resmi enflasyon rakamlarını dikkate alarak herkesin cebinden para çalınıyor. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraydı, ancak yüzde otuz üçlük bir zamla büyük müjde olarak sunularak on bin lira yapıldı. C H P uzun süredir bu konuda şunu söylüyor, siz, isteyerek ve planlı bir şekilde emeklileri yoksullaştırıyorsunuz. Geldikleri zaman en düşük emekli maaşı, asgari ücretin yüzde yüz kırk yedisi seviyesindeydi, yani asgari ücret bir ise en düşük emekli maaşı bir virgül beş idi. Ancak, bu rakam şu anda yüzde kırk dörtte geriledi. Asgari ücret on yedi bin iki lira iken en düşük emekli maaşı on bin liraya düştü. Özel, iki bin iki yılında en düşük emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alınabileceğini ancak bugün sadece iki virgül beş çeyrek altın alınabildiğini vurguladı. Özgür Özel, sekiz çeyrek altından iki virgül beş çeyrek altına geldik. Cebinizden her ay beş virgül beş çeyrek altını alıp zenginlere veriyorlar. Bunun hesabını emekliye vereceksiniz, bunun hesabını emekli sizden soracak. otuz bir Mart hesap günü olacak, ifadeleriyle konuştu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekliye yapılan zammın getirdiği yükü iki yüz milyar lira olarak açıkladığını belirten Özel, size verdiği yedi bin beş yüz lirayı on bin liraya çıkarmaya yük diyor. Kur korumalı mevduata ödenen para sekiz yüz milyar lira. Emekliye verdiğine yük dediğinin tam dört katını kur korumalı mevduata, parasına para katanlara veriyor. Sizden aldılar, onlara verdiler. Size verip de yük olarak gördüğü para bunun dörtte biri, iki yüz milyar lira şeklinde değerlendirmede bulundu. Partisinin emeklilere yönelik vaatlerini açıklayan Özel, önerilerimiz şunlar, en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı. Yetmez, çünkü bir e bir buçuktu, oralara kadar çıkmalı ama en düşük maaş, hiç olmazsa asgari ücret olmalı. Yani on bin dediği, on yedi bin liraya derhal çıkmalı, dedi. Özel, prim güncelleme katsayıları ve aylık bağlama oranlarının artırılması, aylıkların alt sınırlarının yükseltilmesi gerektiğini vurgulayarak, dul ve yetim maaşlarındaki bölünme uygulamasının düzeltilmesi gerektiğini söyledi. En düşük emekli maaşının asgari ücret olması gerektiğini ve bu sınırın altında hiçbir maaşın olmaması gerektiğini savundu. Özgür Özel, hükümetin emeklilerin taleplerine duyarsız kaldığını belirterek, yakın bir zamanda emeklilerin sesini duyurmak amacıyla toplu olarak meydanlara çıkacaklarını ifade etti. Emeklilere ve emeğe sahip çıkacaklarını söyleyen Özel, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın emeklilere yönelik yapılan zamları eleştirdi. Özel, Tayyip Erdoğan, emekliler bundan sonra susmayacak. Hakkımızı verirsin, emekliler hakkını bilir. Hep beraber hakkımızı alana kadar birlikte mücadele edeceğiz, dedi. Emeklilere hitaben seslenen Özel, bugüne kadar emeklilerin sorunlarının göz ardı edildiğini ve ihmal edildiğini belirtti. Bundan sonra emeklilerin sorununun daha öncekilerden daha önemli olduğunu vurgulayan Özel, hükümetin emeklilerin taleplerine karşı duyarsız kaldığını ifade etti. Ayrıca, emeklilerin ülkenin birçok alanında önemli roller üstlendiğini ve hak ettikleri değeri görmeleri gerektiğini belirtti. Özel, emeklilerin sesini duyurmak amacıyla bir araya geleceklerini ve hakları için mücadele edeceklerini söyledi. Son olarak, emeklilerin ülkenin birçok kesiminde önemli katkılar sağladığını ve haklarını alana kadar mücadelelerine devam edeceklerini vurguladı. Özgür Özel, emeklilerin sorunlarını dile getirerek, emekliler, ömrü boyunca ülke için çalışan, aileleri ve evlatlar için fedakarlık yapan bireylerdir. Ancak birçoğu, emekli olduktan sonra dahi ek gelir elde etmek adına bilmedikleri işleri yapmaya razı gelmiş durumda. Bir emekli neden çalışır? Torunlarına bakabilmek için, üniversitede okuyan bir evladının harçlığını karşılayabilmek için çaba harcar. Bu durumu göz önüne alarak, emeklilerin taleplerine ve sorunlarına duyarsız kalındığını belirtmek önemlidir. Emeklilerin ekonomik sıkıntılarını gidermek amacıyla atılması gereken adımlara vurgu yaparak, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılmasının önemine dikkat çekiyoruz. Ayrıca, Türkiye İstatistik Kurumu'nun gerçek enflasyonu düşük gösterdiği eleştirisinde bulunan Özel, emeklilere sağlanan maaşın yetersizliğine ve yaşam standartlarının düşüklüğüne vurgu yaparak çözüm için toplumsal bir adalet talep ediyor.
TÜİK'in rakamları çarpıttığını ve emeklilere yönelik yapılan zamların yetersiz kaldığını ifade eden Özgür Özel, emeklilerin taleplerine duyarsızlık haline karşı mücadele etme çağrısında bulunuyor. Emeklilerin daha iyi bir yaşam sürmeleri için gereken düzenlemelerin bir an önce hayata geçirilmesini ve toplumun bu konuda duyarlı olmasını bekliyoruz. Özgür Özel, emeklilere karşı uygulanan politikaların yaşam kalitelerini olumsuz etkilediğini belirterek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekli maaşlarına yapılan zamın getirdiği yükü iki yüz milyar lira olarak açıkladı. Özel, bu durumu eleştirerek, size verdiği yedi bin beş yüz lirayı on bin liraya çıkarmaya yük diyor. Bakın, kur korumalı mevduata ödenen para sekiz yüz milyar lira. Emekliye verdiğine yük dediğinin tam dört katını kur korumalı mevduata, parasına para katanlara veriyor, ifadelerini kullandı. C H P'nin emeklilere yönelik vaatlerini paylaşan Özel, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini savundu. Özellikle, hükümetin emekli maaşlarına yapılan zamlara duyarsız kalmaları durumunda, yakın bir zamanda toplu olarak meydanlara çıkarak emeklilerin sesini duyuracaklarını açıkladı. Özel, Tayyip Erdoğan, emekliler bundan sonra susmayacak. Hakkımızı verirsin, emekliler hakkını bilir. Hep beraber hakkımızı alana kadar birlikte mücadele edeceğiz, diyerek emeklilere destek sözü verdi. TÜİK'in rakamları çarpıttığını ve emeklilere yönelik yapılan zamların yetersiz kaldığını ifade eden Özgür Özel, emeklilerin taleplerine duyarsızlık haline karşı mücadele etme çağrısında bulunuyor. Emeklilerin daha iyi bir yaşam sürmeleri için gereken düzenlemelerin bir an önce hayata geçirilmesini ve toplumun bu konuda duyarlı olmasını bekliyoruz. Özgür Özel, emeklilere karşı uygulanan politikaların yaşam kalitelerini olumsuz etkilediğini belirterek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekli maaşlarına yapılan zamın getirdiği yükü iki yüz milyar lira olarak açıkladı. Özel, bu durumu eleştirerek, size verdiği yedi bin beş yüz lirayı on bin liraya çıkarmaya yük diyor. Bakın, kur korumalı mevduata ödenen para sekiz yüz milyar lira. Emekliye verdiğine yük dediğinin tam dört katını kur korumalı mevduata, parasına para katanlara veriyor, ifadelerini kullandı. C H P'nin emeklilere yönelik vaatlerini paylaşan Özel, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini savundu. Özellikle, hükümetin emekli maaşlarına yapılan zamlara duyarsız kalmaları durumunda, yakın bir zamanda toplu olarak meydanlara çıkarak emeklilerin sesini duyuracaklarını açıkladı. Özel, Tayyip Erdoğan, emekliler bundan sonra susmayacak. Hakkımızı verirsin, emekliler hakkını bilir. Hep beraber hakkımızı alana kadar birlikte mücadele edeceğiz, diyerek emeklilere destek sözü verdi.